Bana böyle baktığına göre ya bir şey diyeceksin ya da çok beğeniyorsun. Üçüncü bir seçenek yok.
Hakkımı birinci şıktan yana kullanacağım. Ya bir şey soracağım sana.
Sor bakalım.
Düğünden önce Hande'yi niye öptün?
Ferit'e iyilik olsun diye.
Anlamadım.
Nasıl biriyle evleneceğini anlasın istedim. Onu Hande'den kurtarmaya çalıştım. Gerçekleri görmesini sağladım ya.
Nasıl gerçekler bunlar?
Hande'nin Ferit'i sevmediği gerçeği.
Seni sevdiğini mi düşünüyorsun?
Hande de kimi sevdiği de umurumda bile değil.
Senin kimi sevdiğin benim umurumda.
Tamam yani zaten Hande'nin yanında değilim şu an, değil mi?
Yani diyorsun ki Ferit sevilmediğini anladı. Gitti pat diye Ayşe'yi buldu getirdi, öyle mi? Gerçek mi sence evlilikleri?
Vallahi onu bilemem de. Bir gün gelecek Ferit Efendi bana teşekkür edecek. Bunu biliyorum.
Vay be, hayata bak. Bir zamanlar kardeşim dediğim Ferit, şimdi Ferit Efendi oldu.
Orada ne var orada ya? Kaza mı var? Hayırdır kaza mı var?
Ferit Sancakzade'yi arıyoruz. Kayıp.
Ne?
Ferit mi?
Nasıl kayıp ya? Ne olmuş?
Attan düşmüş. Ekiplerimiz arıyor.
Yaman.
Ferit! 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 Seni bulmuşken beni bırakacak mısın? Yapma ne olur, ne olur dön. Sana yalan söyledim. Sana alıştım ben. Sana inandım. Ferit ne olur çık bir yerden. Yine gül bana. İstiyorsan kız, bağır, çağır. Ama yeter ki çık. Yaşadığını bileyim sadece. Beni sensiz bırakma. Ferit beni kimsesiz bırakma. Ferit!
Allah yardımcıları olsun. İnşallah en kısa sürede bulurlar Ferit'i. Sağ ol kızım, sağ ol haber verdiğin için.
Allah şimdi Hande duyarsa deliye döner ya. Şimdi gözünü seveyim gece gece kıza söyleme. Vallahi perişan olur ya.
Ya niye söyleyeyim Hüseyin kızı akşam akşam?
E ben de sana söylemedim.
Neyi söylenmiyormuş ya akşam akşam?
Yok bir şey kızım ya. Ya <laughs> annemle sohbet ediyorduk öyle biz.
Ha.
Betül'ü aradım meşguldü. Seninle mi konuşuyordun?
Yok canım, ne, ne Betül'ü? Ee, halanlar aradı da babana onu anlatıyordum. Da sen niye böyle giyindin kuşandın bakalım akşam akşam? Gene nereye gidiyorsun?
Anne konuyu değiştirme. Ne saklıyorsunuz siz?
Ya <laughs> biz bir şey saklamıyoruz öyle. Halanla işte.
Tamam siz saklayın ben öğrenirim.
Yavrum sakın Betül'ü arama ne olursun, gece gece rahatsız etme kızı. Ha...
Anne! Betül, bir şey olmuş anlat.
Kızım, yavrum iyi misin anne?
Hande.
Bir şey oldu. Ferit'e bir şey oldu. Anne Ferit'e bir şey oldu. Bir şey yaptılar Ferit'e, bir şey yaptılar. Bir şey yaptılar Ferit'e, bir şey yaptılar. Ben biliyorum bir şey yaptılar Ferit'e. Allah'ım ben ne yapacağım? Ben yaşayamam onsuz. Baba bir şey yapın, bir şey yaptılar Ferit'e ya. Ben onsuz yaşayamam. Baba ben izin vermeyeceğim ama. Ferit'in ölmesine izin vermeyeceğim.
Yaman, Hande'ye söylemek zorunda kaldım. Çok kötü oldum. Yani ben saklasam da zaten yarın öğrenirdi o.
Hadi Betül eve gidiyorsun.
Ya ne yapıyorsun Yaman? Ya sen ne olacaksın?
Hadi.
Sen ne kalsaydın?
Ararım ben seni hadi. Hadi. Birader. Hanımefendiyi gideceği yere bırakıyorsun tamam mı? Hadi. Hadi.
Hande! Kızım dur! Dur Allah aşkına dur! Nereye?
Karışmayın ikiniz de.
Gece gece nereye gideceksin? Hüseyin yalnız bırakma kızı.
Tamam.
Sakın. Sakın baba. Bak bir peşimden geldiğini göreyim arabada. O arabayı uçuruma sürerim. Kendimi öldürürüm. Sakın.
Ya.
Ah Rabbim. Rabbim bizim günahımız neydi de bizi evladımızla sınadın. Hüseyin. Ben bittim Hüseyin. Neden? Neden artık sözümüzü geçiremiyoruz? Ah tükendim ben Hüseyin.
Nerede lan benim kardeşim? Nerede lan? Ne yaptın oğlum Ferit'e? Oğlum bak bir şey yaptıysan söyle. Nerede? Oğlum konuşsana. Yemin ediyorum gebertirim lan seni. Lan gebertirim lan seni.
Sinan abi. Abi sen niye beni suçlayıp duruyorsun ya? Ben niye Ferit'e zarar vereyim? Ne sorun var abi benim?
Lan bırak bu ayakları. Bu çocuk seni kardeşi bildi lan. Ama senin kardeşliğin neymiş? Şerefsizlikmiş, haysiyetsizlikmiş, hainlikmiş. Bir de tuttun. Kardeşimin evleneceği kıza yan gözle baktın öyle mi? Şerefsiz. Ha? Bilmiyor muydum zannediyordun?
Bak Sinan abi.
O elini indir elini.
Sinan abi bak. Abi bak. Bak. Bu konuyu başka bir zaman konuşuruz eğer istersen. Sen bize çatır çatır sorarsın. Biz de sana tek tek cevap veririz. Ama şimdi zamanı değil. Ferit'i bir sağ salim bulalım. Ne zaman istersen konuşuruz, tamam mı?
Ya bulamazsam kardeşimi? Ya bulamazsam? Bunu hiç düşündün mü lan? O zaman ne yapacaksın? Gidip mezar toprağını bağrına mı basacaksın? Mezar taşından mı af dileyeceksin? Şerefsiz! Yaktınız lan benim kardeşimi. El ele verdiniz ikiniz, ateşe attınız benim kardeşimi. Ya dönmezse? Ne yaparım lan ben?
Benim tanıdığım Ferit pes etmez. Tamam mı? Yaşıyor. Sen daha kendi kardeşini tanıyamamışsın.
Baba. Ha baba buralarda. Tamam. Seninle görüşeceğiz.
Bana bak. Baha mısın nesin? Eğer Ferit'e bir şey olmasın da senin parmağın varsa, eğer bu işte bir alakan varsa seni mahvederim. Mahvederim, anladın mı? <laughs> Oh! Allah'ım ne olur bir şey olmasın. Ne olur bir şey olmasın. Ne olur bir şey olmasın. <laughs> Allah'ım ne olur bir şey olmasın.
Kalp Yarası A T V'de.